Evet, herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Part 34 ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ahır yapacaktık. Pardon, ahır değil. At için yer yapacaktık. Onu bir yapalım. Eyvallah canım. Bayağı bir kereste toplayacağız şimdi. Ha, bunlar da olmuş. Evet, ben bunları alayım, alayım, alayım canım. Envanter dolu, tamam. Al hadi al. Bunları bir satalım da. Hadi gel, gel canım. Şimdi seni satacağız, seni satacağız. Seni de, seni de, seni de, seni de canım. Seni de, tamam. Ne istiyorsun lan dıbırık? Evet, şunları bir sulayalım. Ben bunları çilek zannediyordum. Değilmiş, Allah Allah. Garip. İyi, bunların olması iyi. Sen nesin lan orada öyle dumbo gibi durmuşsun. Gene mi doldu ya? Vay arkadaş. Anında dolduruyoruz çantayı. Ne var la başka? Bal kabağı almak istiyorum. Tamam, var abi zaten bal kabağımız. Şimdi seni satacağız, seni satacağız, seni satacağız. Seni, seni, seni. Şunu da aldık mı? Abi seni koyayım. Sen de dur şurada şimdilik. Bir tane hadi alayım. Dursun yanımızda, tamam. Şimdi seni de siktir git. Şundan 5 tane lazımdı. Evet abiciğim. Şimdi gelelim. Daha şunları tekrar toplamaya. Evet. Ne oldu şerrolar? Hemen, hemen büzüştünüz. Evet abi, şarabımızı da yapmıştık en son. Birkaç güne olur herhalde o da. Yani birkaç haftaya bile olabilir. Ama gerçi burada oyundaki kadar, ya gerçek hayattaki kadar uzun beklemiyoruzdur herhalde. Evet. Bas baba suylara şunlara. Ver baba suyu, ver baba. Bas şunlara da suyu bak. Aha, aha kırıyordu, yemin ediyorum kırıyordu şerefsiz. Vallahi kırıyordu piç. Öyle bir kır var ya, ağzını burnunu paramparça ederim oğlum senin. Sat, sat abicim, sat abicim, sat abicim.
Tamam, şimdi şunları da sula. Suyumuz bitmese olmaz zaten. Ha, hiç bitmese olmaz yani. Şuradan şunları da alalım. Şöyle bir dumboluk yapalım şuraya. Şunu da al. Evet abi, şunu da koy. Tamam. Evet, az bir şeyim ya. Allah seni. Evet, verdik gidiyoruz. Bebişlerimize bir bakalım. Canım gel bir seni bir seveyim önce. Sonra bir sütünü sağayım. Tamam. Bebişim seninle bir sağalım. Sonra izin verilmiş. Tamam. Evet abi, altın peynir geldi. Ya eli geçmiş olsun. Ey maşallah, amma çok şey veriyorum. Üf üf üf. Enerjiye bak yavrum benim be. Abi şimdi sütleri koyacak hiçbir yerimiz yok. Evet, müthiş. Şimdi seni satacağım zaten. Sen de siktir git sen de. Sen de satalım, sen de satalım, sen de satalım. Tamamdır canım, sana da bir şundan koyayım. Sonra devam edelim. Bizim bebolar ne yapmış? Bebişim seni bir seveyim, seni de bir seveyim. Tamam. Tamam. Abi Dumbo gibi gelmeseniz yanıma. Ay ay ananın. Var, sinir oldum. Canım şunu bir alabilir miyim ben? Tamam, eyvallah, sağ olun. Ama 4 tane altın çıkıyor ya. Sürülebilir gibi duruyor diyor. Allah'ım yarabbim. Evet abi, şimdi hiçbir şey yapacak bir şeyimiz yok. Kereste toplamaya full dikkat. Tam destek. Haydi oğlum. Kerestemiz başka da yok. 28 kereste, tamam. Abi hem ağaç keseceğiz hem kereste bugün GG olacak yani bizim için. Yarına olur inşallah her şeyimiz. Haydi bakalım. Kesiyoruz ama nasıl olacak bilmiyorum. Ha, kümesi mi geliştirecektik biz? Yoksa at mı yapsak, kümesi mi geliştirsek bilemedim. Evet abi, kır kır kır. Kır kır, küçüğü kır. Yani enerji bitti zaten. Enerji bitti arkadaşlar. Haydi geçmiş olsun. Kır abi, kır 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 kır. Kır şöyle gönlümüz açılsın. Keresteyi kasarız ya. Hiç sıkıntı değil. Kereste kolay iş. Şunları bir Silomuz dolmuş demektir. Buradan şey de gitmiyorsa, saman çıkmıyorsa silomuz dolmuş. Evet abicim. Sizi maalesef kırmam lazım. Evet abi, kırılırsan çok makbule geçecek. Evet abicim, bakalım neler varmış başka. Evet, şunları da kırabilirsem. Vur baba baltayı, vur baba baltayı, vur baba baltayı kafaya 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 kafaya. Evet abi, şu ağacı da kestikten sonra GG olacağız zaten. Balkabağı Carolina tamam. O bebişimizin annesi o da. Evet, tamamdır. Tamam, bayağı bir oduna 300 olmuş. İyi iyi, temiz temiz. Şimdi bebişim bal kabağını götüreyim sana. İnşallah yakında bir yerdesindir. Yoksa GG olacağız. Mal gibi geziyor olacağız yani. Bu ödül tamam, herkese vermişiz. Judy'ye vermemişiz. Mesela 3 kalp yapmışız Judy'ye ama nasıl yaptık bilmiyorum. Judy'yi nasıl, ne ara 3 kalp yaptık. Bu arada Caroline hangisiydi ya? Heh, tamam. Ah, Abigail bebişim de burada. Şuradan bir şeye bakayım. Bebişim ne yapıyorsun? İyi. Güzeldir. Ailenle vakit geçirmeyi seviyor yani. Oraya giremiyoruz değil mi daha? Değil mi? Yok. Şurada demek ki arkadaşlar o. Caroline'la ilişkiyi yükselttikten sonra oraya girebileceğiz. Neyse, sıkıntı değil. Şimdilik vazgeçelim oradan. Ha, o döşemeyi almam lazım ama ya. Şunu at. Şu yer döşemesini sen ver abicim bana. Maviş maviş takılalım. Evet abi, şimdi kaplıcaya gitsek mi diyeceğim de yok. Çok uzun zaman alır. Bayağı bir zaman alır hatta. Hatta biter, bölüm biter yani. Biz oraya gidene kadar bölüm biter. Ondan sonra da al başına elayı. Abi siz şuralara ekeyim ben ya. Tamam. Şurada var. Her yere ek abi. Oralara ek. Büyüsünler, olgunlaşsınlar, bize odun sağlasınlar. Daha ne olsun? 50 enerjimiz var aslında. Ne yapsak ki, ne yapsak? Şuradan kes abi şunları. Azıcık daha toplayalım ya odun.
Abi sizi bir kesmem lazım artık, yeter. Çok oluyorsunuz. Abi şuraya dikeceğim, şu sağ tarafa. Oralara da çam katranı, mam katranı derken her boku olacak. Tamam. Şimdi abi. Hiç şey düşmemiş mi ya? Neyse artık sıkıntı değil. Evet abi, şarabımız oluyor. Yağ yapacağız. Yağ yapalım bir tane. Yağ yapacak bir şeyimiz yok ama. Neyse sıkıntı değil. Şuraya bir girelim. Peynirimiz olmuş mu? Olmuş. Altın çıkmadı ama olsun. Şimdi bunları da size vereyim. Sonra gideyim. Gideyim de gideyim. Evet, yarın odunları topluyor, veriyoruz ve gidiyoruz. Yapıyoruz. Ya açık ve güneşli, tamam. Tamam. Haydi uyuyalım. Aha. Paratoner, tamam. Yabani güç tombul, kutsal totemi, tamam. İyi, 4714, iyi para. İyi para arkadaşlar. Yani bu devirde kim bu çiftçilikten bu kadar para kazanmış bir günde? Sorarım yani size. İyi, 353 olmuş. İyi, temiz. Abi taş da lazımdı değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam taş da lazımdı ya. Yanlış hatırlamıyorsam eğer. Ah, iyi, taşımız da varmış. İdare edecek kadar. Bebişim sen ne yapıyorsun burada? Evet. Bıncılığın cın dediği yere geldik. Bebişim satacağız artık. Sen de bir siktir git. Üstümde durmanın bir alemi yok yani. Evet abicim, seni de bir ekinlerden toplayalım. Tamam. Tamam. Aa, mısırımız da çıkmış. Hepinizi toplayacağım da şu an evet toplayamıyoruz çünkü hiçbir şey yerimiz yok. Size sevinin lan şerefsiz. Abicim hadi abicim hadi abicim daha oho daha bir sürü video çekeceğiz daha.
Evet abi. Şimdi dök şuralara suyumuzu. Dök şuralara. Dök şuralara yavrum benim. Dök şuralara. Ha, bu da olmuş. Helal be koçum. Dök abi şuralara suyumuzu. Dök baba dök. Al işte suyu bitti. Ya gidiyor ekinlerin içine oturuyor var ya. Ağzını burnunu kırasım geliyor şu köpeğin ya. Ağzını burnunu kırasım geliyor ya. Abi şu serayı bir açabilsek var ya, her şeyden muaf olacağız. Her şeyden muaf olacağız. Yemin ediyorum her şeyden muaf olacağız ya. Evet şerefsiz, sana da ben bir su koyayım şuraya. Tamam. Odun kesme işlemlerimiz devam edebilir. Kesiyorum baba, kesiyorum. Kesiyorum yavrum, kesiyorum. Evet, şunu da kestikten sonra bitiyor herhalde. 400 odun diye hatırlıyorum. Tamam, bir odunla kaybettik ya. Bir odunla kaybettik ya. Böyle bir şey yok. Sizi de alayım. Sizi de alayım. Lazımsınız çünkü bana. Olur olmaz. Onu da bir 200 yapalım da şimdi. Başımız ağrımasın sonra. Hadi 210 olsun bizim olsun kardeş. Tamam. Haydi gidelim. Abi kümesi geliştireyim ben. Kümes önemli. Önce şunlara bir bakayım. Tamam. Evet. Tamam, üstümü bir boşaltayım zaten. Koş abi koş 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 koş. At şunları, at şunları, at şunları, at şunları. Atacak başka da bir şey yok. Haydi gidelim geliştirmeye. Aa, dur öncelikle sütlerimizi bir sağlam. Evet abi, sen altın veriyordunuz. Şimdi hiç. Yani gümüş süt koyuyoruz. Gene veremiyoruz yani ha. Şunlardan bir kurtulalım da üstümüzdekilerden. Koş abi koş. Robin bebişim geliyorum. Robin bebişim geliyorum. Evet. Şunlardan var da hiç alamayacağım şu an. Kusura bakma yani artık. Koş abi koş abi koş abi koş. Evet. Ev alışverişi. Seramik sütun. Ege bunu beğendi.
Tamam. Evet abi. Evi geliştir 50.000 istiyormuş zaten. Yapısı inşa et. Taş, ahşap, tohum. Şunu ya kereste lazım bunun için. 10.000 gold lazım. Tamam. Ay, büyük kümesi. Abi bunu inşa ettir. Eyvallah canım. Şimdi bizim bebeğimize bir tane bir şundan bal kabağı götürelim. Evet, süs olarak kullanamıyoruz şunu ya. Bizim oyabilmemiz lazım aslında onları da. Tabii yeri gelmişken şunu da bağışlayayım. Yoksa içimde kalır. Koş abi koş. Sadece kış mevsimindeki patatesli şey kaldı galiba buranın bitmesine. Aynen. Sadece şu ikisi kaldı. Onu da kış gelince hemen pat pat bir günde bırakırız. Şurada ne lazım abi? Hayvan yığını bak. Ördek yumurtasını oradan alacağız. Büyük keçi ahırı geliştirmemiz lazım. Sanat ürünlerinden elmayı yetiştiriyoruz. Kayısı yetiştiriyoruz. Portakalı yetiştiriyoruz. Narı yetiştiriyoruz. Keçi peyniri bu olmaz. Yer mantarı yağı. Onu nasıl yapıyoruz bilmiyorum. Abi şunu da artık seneye yani. Burası serayı veriyor değil mi ya? Doğru. Ha, bal kabağı. Bitirelim bari. Ne yapalım? Ödül arı kovanı. İyi güzel. İyi tamam. Bir tane daha. Al işte. Şu Dimbo'yu bekleyeceğiz şimdi abi. Geçebilirsen şimdi. Heh, şöyle bir Sikroetta Glow ya. Evet şimdi saat 12 inşallah Manik piçi kapatmamıştır. Yoksa sıkıntı büyük. Sıkıntı çok büyük olur yoksa. Abi Allah aşkına koş. Allah aşkına koş. Selam canım. Koş abi koş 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 koş. Koş anayın babayın koş. Koş anayın babayın koş. Koş şunlardan almamız saman lazım. Bebişlerim siz burada niye bu kadar fazlasınız lan? Abi toplayıcılığımız kaç olmuş? İyi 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 iyi. Temiz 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 temiz. Mali bebeğim. Senden milyon tane alacağım şundan. Tamam. Almak lazım çünkü. Makas da artık sonra.
Evet abi, şu evimize doğru yoldan firara gidelim. Gözümden kaçar mı zannettin ha? Eski double. Nice hocam. Şurada araba var mı? Yok. Ha, kereste toplamaya gidelim bu arada. Şu sağ tarafı sol tarafı açtıydık. Koş abi, koş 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 koş. Koş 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 abi, koş koş koş. Şuradan bir kereste toplayalım biraz. Evet. Bura kereste mekanı arkadaşlar. Tabii de balçık mekanı. Keresteleri buradan toplayacağız abi. Affetmeyeceğiniz burada kereste toplanıyor. Evet. Şimdi şunu siktir et. Şimdi başka neyi jingle edeceğiz? Şunu ye. Hiç uğraşamayacağım gidip satmakla bunları. Evet abi. Her gün buraya kereste almaya geleceğiz artık. Evet. Baksana deli gibi kereste var abi burada. 35 tane olmuş bile çoktan. Evet. Abi başka ha, şu özlerden bir şeyler yapılıyordu. O yüzden hiç satamıyorum. Kusura bakmayacaksın artık. Da bu kadar mıymış keresteliğimiz? Keresteler bu kadar mıydı? Şu yukarıdan giriliyor oraya da. Ha, mantar falan buradan toplayabiliyorsunuz her türlü şeyi. Balçık avlu görevini de buradan yapabilirsiniz. Her gün buraya gelin. 5 tane, 5 tane, 5 tane, 5 tane. 30 milyar yıl sonra biter. Anca öyle biter yani bu. Sürekli madene gidip bulacağınız da edeceğiniz de öldüreceğiniz de. Uzun iş yani onlar arkadaşlar. Çok uzun iş. Evimizin yolunu tutalım artık. Evet, kümesimizi geliştirdik. Ördek alabiliyoruz artık. Ördek alacağız. Ondan sonra bir de ahırı geliştiririz. Keçi alırız. Benden bu kadar deriz ve seramızı açmaya ona başlarız. Doldur baba, doldur baba samanları. Aha. Espresso çıktı ya la. Neyse aman espresso 1 lira 2 lira bir şey ya. Salla gitsin.
Onunla mı uğraşacağım bir de. Tamam şimdi canlar. Size bir bakalım neleri koyabiliyoruz. Seni oraya koyacağım. Keresteyi şuraya koy. Özü şuraya koy. Mantarı sat. Şu mantarı sat. Peyniri sat. Tamamdır. Şimdi şuraya gel. Şunu, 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 şunu al. Şunları sev. Sonra şuraya yemek bırak. Şunu al. Sonra şunu al. Sonra şunu koy, şunu koy, şunu koy. Sonra bir de şunu koy. Tamamdır. Evet arkadaşlar, şimdi şunu da sat bu mu? Tamamdır. Evet, şunları da yerine koyalım. Şöyle koyalım yerimize. Uyumaya geçelim ve bakalım ne kadar para işimiz olmuş. Ya 3339 temiz para. Temiz para bence, temiz para yani. Evet arkadaşlar, bu bölümün de burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.